Seviyorsan söyle.
Merhaba bebe.
Merhaba Şuşu.
Nereye gidiyorsun canım?
Şila'yla oynamaya gidiyorum. Pepee içeride uyuyor. Bugün içim içime sığmıyor Şuşu.
Ha, bir sebebi var mı canım?
<laughs> Yok. Bazen uyanınca çok mutlu hissediyorum kendimi.
Ha, ne güzel. <laughs>
Biliyor musun Şuşu? Ben her şeyi çok seviyorum. Örneğin seni çok seviyorum. Annemi, babamı, güzel Pepe'mi, şu ağaçları. Ay! <laughs> Dur köpüş, dur oğlum. <laughs> Seni de çok seviyorum. <laughs> Hmm, senin karnın acıkmıştır. Bekle burada. <laughs> Al bakalım. Güzel oğlum benim. Nasıl da acıkmış. <laughs> Bak köpüş kuyruk sallıyor Şuşu. Köpekler nasıl mutlu der biliyor musun?
Nasıl canım?
İşte böyle kuyruklarını sallayarak. Köpüş şu anda çok mutluyum diyor. Baksana.
<laughs> Evet bebeciğim.
<laughs> Sevdiğim biri mutlu olunca ben de çok mutlu oluyorum Şuşu. Ne güzel bir şey şu mutluluk. Seni seviyorum güzel köpüş. <laughs> O da beni seviyormuş. Bak gördün mü?
<laughs> Gördüm canım.
Bugünkü ilk kalbimi yapıştırabilirim o zaman.
Ne kalbi canım?
Seviyorsan söyle oyununu oynuyorum Şuşu. Bana sevdiğini söyleyen her kişi için işte tam da buraya bu kırmızı kalplerden yapıştırıyorum. İşte bu ilki.
Ha, tamam.
Görüşürüz köpüş. Bana beni sevdiğini söyle. Utanma canım, sıkılma canım. Bana beni sevdiğini söyle. Herkes birbirini sevdiğini söylesin. No. Aa.
Hmm.
Şila. Ben geldim güzel Şila. Ne oldu Şila?
Baksana bebe, çiçeklerim soluyor.
Aa,
Ne isterlerse yapıyorum. Topraklarını havalandırıyorum, sularını hep veriyorum. Ama neden soluyorlar, neden mutlu olmuyorlar anlamıyorum. Çiçeklerim solmasın bebe.
onları çok seviyorsun değil mi?
Evet.
Peki sevdiğini onlara söylüyor musun Şila?
Söylemek mi? Çiçeklere mi?
Nasıl yani?
Seviyorsan söylemelisin Şila. Güzel çiçekler, tatlı çiçekler.
Ha?
Ay sen ne kadar güzel bir çiçeksin öyle.
Ha?
Sarı sarı yapraklarına bayıldım.
Ha?
<laughs> Ay senin de şu mor rengin ne kadar parlak. Ben sizi çok seviyorum biliyor musunuz? Güzel çiçekler. Şila da sizi çok seviyor. Hadi sen de sev onları.
Ha? Aa, güzel çiçeklerim benim, tatlı miniklerim. Sizi solarken görünce çok üzülüyorum. Çünkü ben sizi çok seviyorum. Ha? Ha, harika!
Ha, gördün mü?
Aa, ben onları hep çok seviyordum ama sevdiğimi dokunarak, konuşarak onlara söylememiştim.
Söylemelisin Şila. Uzak durma öyle. Seviyorsan söyle. Aa, bir dakika. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Uzak durma öyle.
Ha?
Seviyorsan söyle. Uzak durma öyle. Seviyorsan söyle. Söyle. İçinden geldiği gibi söyle. Beni hissettiğin gibi. Bakma bana öyle. Seviyorsan söyle. Bakma bana öyle. Seviyorsan söyle. Bakma bana öyle. Seviyorsan söyle.
Ne güzel bir şarkı bu bebe.
Evet, gerçekten harika bir şarkı bebe.
He, şimdi yaptım. Gerçekten beğendiniz mi?
Evet, kesinlikle çok beğendim.
Ben de çok beğendim bebe.
Bir daha söylesene canım.
Tamam. Uzak durma öyle. Seviyorsan söyle. Uzak durma öyle. Seviyorsan söyle. Söyle içinden geldiği gibi. Söyle beni hissettiğin gibi. Bakma bana öyle. Seviyorsan söyle. Bakma bana öyle. Seviyorsan söyle.
Çok yaşa bebe. Sen ne kadar güzel kalpli bir kızsın bebe.
Teşekkür ederim. Güzel kalpli olunca hayat daha güzel oluyor.
Ben seni çok seviyorum bebe.
Canım şişem benim. Ben de seni çok seviyorum Şila. Şila bana sevdiğini söylediğine göre bir kalbim daha oldu.
Ha?
Şila, bebe. Aa Pepee. Pepem gelmiş. Güzel
Alkış, çok güzeldi.
Dur Pepee dur.
Canım kardeşim.
Merhaba Pepee.
Merhaba Şila, ne yapıyorsunuz burada?
Çiçeklerim biraz solmuştu da bebeğiyle onları iyileştirdik.
Aa, nasıl başardınız?
Onlara sevdiğimizi söyleyerek, dokunarak sevdiğimizi hissettirerek.
Aa, ne güzel. Hepsi çok güzel görünüyorlar.
Bebe de harika bir şarkı yaptı.
Aa, gerçekten mi?
<laughs>
Söylesene kardeşim, çok merak ettim.
Ha tamam söylüyorum. Uzak durma öyle, seviyorsan söyle. Uzak durma öyle, seviyorsan söyle. Söyle içinden geldiği gibi. Söyle beni hissettiğin gibi. Bakma bana öyle, seviyorsan söyle. Bakma bana öyle, seviyorsan söyle.
<laughs> Çok güzel bir şarkı bebeciğim.
Teşekkür ederim abiş. Ben seni çok seviyorum abiş.
Ben de bebe.
Sen de ne?
Ben de işte.
Abiş anlayamadım ki. Sen de ne? Sen de ne yapıyorsun?
İşte ben de yani.
Tamam söylesene abi. Ben de ne demek ki? Ben de seni seviyorum mu demek istiyorsun?
Evet bebe.
Tam söylesene de o zaman. Senin sesinden duysan ne olur ki?
<laughs> Benim sesimden duyunca hoşuna mı gidiyor?
Evet Pepee.
<laughs>
Şarkıda ne diyordu? Bakma bana öyle. Seviyorsan söyle. Ama ben de diye söyleme. Açık açık. Seni seviyorum de.
Peki dinle o zaman. Ben de seni çok seviyorum kardeşim.
Yaşasın abi.
<laughs> Dur düşeceksin bebe dur.
Pepee beni seviyor, seviyor. O zaman bir kalbim daha oldu.
<laughs> O kalpler ne bebe?
Sevdiğini söyleme oyunu oynuyorum. Bugün bana kim sevdiğini söylerse onun için bir kalp yapıştırıyorum. Bak bunu Küpüş söyledi. Bunu Şila söyledi. Bunu da sen söyledin.
<laughs> Çok tatlısın bebe.
Merhaba Pepee.
Aa, Keke merhaba. Bu benim okuldan arkadaşım Keke. Bu da Şila. Benim teyzemin kızı. Bu da bebe. Kardeşim.
Merhaba.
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 Beraber bir şeyler oynayalım mı?
Aa, tamam ne oynayalım?
İstop oynayalım mı?
<laughs> Tamam harika olur.
O zaman başlıyorum. Keke.
Ay.
E, tuttum. <laughs> Harikasın Keke. Ay. Pepee. Ay, e, tuttum. <laughs> Bebe.
Hey yakalayacağım seni.
Ay tutamadım. Stop. Hmm, kimi vursam ki?
Iy, beni vurma bebe.
<laughs> Beni de.
Beni de vurma bebe.
Ya ama birinizi vuracağım. Ha, ben hiçbirinizi üzmek istemiyorum.
Aa bebe, oyun oynuyoruz kardeşim.
Ben senin kardeşin miyim ki?
Ee, benden küçük olduğum için kardeşim sayılırsın.
He, ama sizi üzmek istemiyorum.
Üzülmeyiz ki bu oyun. Oyunda yenmek de var, yenilmek de. Yani sen istediğini vurabilirsin, üzülmeyeceğiz valla.
Evet bebe, oyun oynuyoruz, eğleniyoruz.
Evet güzel kardeşim. Kesinlikle kimi istersen vurabilirsin. Bu bir oyun.
He, tamam o zaman. Şuraya vurdum.
<laughs> Vurdu vurdu.
Atıyorum Pepee.
Keke. Ay.
Bebe.
Keke.
Bebe.
E, ama...
Keke.
Bebe.
Ama biz de varız.
Keke.
Ama ikiniz oynuyorsunuz, olmaz ki.
Şey, ben kekeyi çok sevdim de abi. Onu atmak istedim.
Ha, ben de bebe.
Sen de ne?
İşte ben de.
Sen de ne yani?
İşte bebe seni sevdim dedin ya.
Evet dedim.
E ben de ben de dedim.
Sen de derken, sen de ne yaptın yani?
Hı? Yani...
Aa.
Ben de bebeği çok sevdim.
Bakma bana öyle. Seviyorsan söyle. Yaşasın. Wow. <laughs>